İklim krizinin etkilerini hisseden ilk nesil bizleriz. Hepimiz yaşımıza bakmadan, çoluğundan çocuğundan en yaşlı, yaşanmışına kadar, emeklisine, çalışanına kadar. Ama çok daha büyük bir sorunumuz var. İklim krizinin etkilerine karşı mücadele etmesi gereken, o etkileri önlemesi gereken son nesil de biziz.
Aslında uğraşmamız gereken tek şey havadan sudan işlenmiş. Şimdi anlıyoruz. Doğanın, doğallığın hayatımızda ne demek olduğunu şimdi görüyoruz.
Yaklaşık elli yıl Anadolu'nun dört bir tarafında dolaştım. Yani olabildiğince bazı ülke dışarısına yerleri de gördüm. Size bir şey söyleyeyim, bu kadar kısa bir mesafede bu kadar çeşitli, bu kadar renkli bir doğanın olduğu herhalde dünyada çok az yer olsa gerek. Bu nedenle bu toprakların inanılmaz bir şekilde korunması gerekeceğine inandığım için o gün bugün gece gündüz hep uğraştım.
Her şeyden önemli, kendi biyoçeşitliliğimizi koruyamazsak kendi doğamızı da koruyamayacağız. Habitatımıza sahip çıkmadığımız sürece insanlığımıza da sahip çıkacağımıza inanmıyorum ben. Akademik ne kadar konuya yaklaşırsanız o kadar kesin sonuç alırsınız. Biz de burada bu sonucu hep birlikte yapabilmek için almaya çalışıyoruz. Bunun için de hep birlikte olmaya çalışıyoruz. Az öz kavramıyla değil, hep birlikte, hep bir yürek olma kavramıyla bir aradayız.
Böyle birkaç marjinal insanın birleşip de ay bari biraz iklim çalışalım falan dediği bir konu değil. Bu artık bizim hayat meselemiz. Onun için de ben bu konunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Doğayla koptuğumuz zaman ve aynı zamanda da sıcaklık artışları ruh sağlığımızı da ciddi manada etkiliyor. Depresyonlar artıyor ve ne oluyor? Ayrıca felaketler arttığı için de depremler, seller, salgınlar, bunların hepsi psikolojimizi etkiliyor.